Merhabalar, ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan Doktor Abdullah Gök. Bugün yumuşak doku enfeksiyonları ve Fournier gangrenini anlatacağım. Ee, şöyle e, anatomisine bakacak olursak e, epidermis, dermis de e, gördüğümüz e, yumuşak doku hastalıkları, erizipel, impetigo, folikülit, ektima, furunkül ve karbonkül. E, dermis ve e, fasyaya doğru e, gördüğümüz yumuşak doku bozukluklarını selülit, fasyanın altında işte e, subkutanöz dokularda nekrotizan fasit ya e, kaslara da ulaşırsa miyonekrozis e, olarak değerlendiriyoruz. F D A sınıflamasına göre komplike olmayan enfeksiyonlar ve komplike enfeksiyonlar olarak ikiye ayrılmış durumda. E, komplike olmayanlar selülit, erizipel, apse, folikülit, furonkül, impetigo, ektima olarak kabul ediliyor. Komplikeler ise e, travmatik yara enfeksiyonları, ıs-, ısırık ilişkili yara enfeksiyonları, cerrahi sonrası yara enfeksiyonları, hastanın e, cildinde sekonder bir enfeksiyon, egzamaya bağlı mesela, diğer cilt bozukluklarına bağlı. İşte diyabetik ayak enfeksiyonları, venöz staz ülserleri, enfekte basınç yaraları. Yine perianal bölgenin cilt enfeksiyonu e, komplike olarak kabul ediliyor. Nekrotizan enfeksiyonlar e, komplike olarak kabul ediliyor. E, komplike enfeksiyon kriterleri hani subkutan yağ dokunun tutulumu, e, ciddi cerrahi girişim gerektiren e, işte enfeksiyonlar, perianal bölgeyi tutanlar, diyabetik ayak yine işte kriter olarak bunları sağlıyor. E, diyabet, immün kompresyon ve obezite gibi eşlik eden bir durumda olayı e, komplike yöne çekiyor. I D S A sınıflamasında da e, deri ve yumuşak dokulu enfeksiyonları beş kategoride incelenmiş. E, yüzeyeller, komplike olmamış enfeksiyonlar bir grup, impetigo, erizipel, selülit gibi. Nekrotizan enfeksiyonlar ikinci grup. Yine e, ısırık ve hayvan teması ola-, e, birlikteliği olanları ayrı tutmuş. Cerrahi alan enfeksiyonlarını ayrı tutmuş. İmmün kompromize hastalarda görülen enfeksiyonları ayrı tutmuş.
Ee, yani deri ve yumuşak doku enfeksiyonlarını kolaylaştıran faktörler e, immün sistem bozuklukları, derinin fragilitesi, ödem, travmalara yatkınlığın artması, bası yaraları, altta yatan kronik hastalıklar, diyabet en başta gelenler ve ka- e, kateterler e, bu yumuşak doku enfeksiyonlarına e, şey yapıyor, yatkınlık yapıyor. E, yüzeyel ve derin doku enfeksiyonu, yüzeyel deride impetigo, folikül, karbonkül, erizipel ve selüliti inceleyeceğiz. Sonrasında da e, nekrotizan fasit ve gazlı gangrene bakacağız. Gazlı, e, gazlı gangren e, ve e, nekrotizan fasitten yani bir alt dal olarak Fournier gangrenini ayrı olarak inceleyeceğiz bugün. E, impetigo'da etken A grubu ve hemolitik streptokoklar ve Staph aureus. Yani çocuklarda daha sık görülüyor. Çoğunlukla vücudun açık bölgelerinde hani e, kurutumsu, bal mumu, sarı kurutlar şeklinde yüzeyel büller oluşturan bir hastalık. E, tüm bakteriyel deri enfeksiyonunun yüzde ellisi, yüzde altmışı hani e, enfeksiyonların yüzde elli, impetigo enfeksiyonunun yüzde ellisi, yüzde altmışı bakteriyel. Ee, yani bunun sebepleri minör travmalar ve hijyen kötülüğünden kaynaklanıyor. Yaz ayı ve nemli havalar da kolaylaştırıyor. Büllöz ve büllöz olmayan şeklinde ikiye ayrılıyor. Büllöz olmayanlarda genellikle Staph aureus ve e, Streptococcus pyogenes, büllöz olanlarda da Staph aureus önemli etken. E, bu büllöz lezyonların çevresinde de patch tarzı böyle squamlar, patognomik, patognomik. Ee, yine ektima impetigo'nun daha derin hali, ülsere şekli. Ee, eritemli bir zemin üzerinde büllöz veya püstüler lezyonlarla gözüküyor. Ee, yani bu eksudaları sert bir kabuk oluşturuyor. Kabuğun altında da düzensiz kenarlı ülserler oluyor. Yaşlı ve çocuklarda yaygın etken yine e, Streptococcus pyogenes ve Staph aureus. Tedaviden sonra skar bırakabiliyor. E, yani bunların tedavisine yaklaşımımız da impetigo'da topikal olarak genelde yeterli. Ama bir salgın durumu varsa oral tedaviye geçilebilir. Ektimada oral tedavi öneriliyor. Büllöz ve non büllöz impetigo'da tedavi topikal olarak e, mupirocin veya retapamulin beş gün boyunca.
Ektima e, ve impetigo'da eğer oral tedavi kullanacaksak streptokoklar için penisilin, yine Staph aureus içerenler için e, direnç durumuna göre doksisiklin, klindamisin, trimetoprim, sülfametoksazol, yani M S S A direncinde de dikloksasilin ve sefaleksin kullanabiliyoruz. E, folikülitte e, kıl kökünün eritematöz ve püstüllü kıl kökü iltihabı olarak geçiyor genelde hani lezyonu. E, en sık saçlı deri ve sakal bölgesinde görülüyor. E, iyi seyirli, sistemik bir lezyon olmayan bir e, enfeksiyon. En sık etkeni Staph aureus. Tedavide lokal antiseptikler yeterli oluyor. E, fronkül, folikülitin daha derin ve daha inflame hali. E, kıl, yine kıldan zengin bölgeleri tutuyor. Dermiste sert bir nodül olarak başlıyor, apseleşiyor, drene olarak iyileşiyor. E, yani otoinokülasyon ile uydu lezyonlar gelişebiliyor bunda da. E, çok yüksek olmayan bir ateş yapabilir. En sık, e, en sık etken yine Staph aureus. Tedavide de lokal antiseptikler ve drenaj öneriliyor. Karbonkül e, daha komplike bir hali, birden fazla sayıda birbiriyle bağlantılı fronküllerin yaptığı derin inflame bir lezyon. E, derin yerleşimli ağrılı ve apse formasyonuyla e, devam ediyor. Sıklıkla boyun bölgesinde görülüyor. Sistemik semptomlar e, eşlik edebiliyor. Ateş, lökositoz. Yani e, birden fazla sinüs ağzı görülebiliyor bir karbonkül içinde. Yine skar bırakarak iyileşiyor. Mutlaka antibiyotik kullanımı gerekiyor karbonkül tedavisi için. E, apselerde de apseler derin ve yumuşak dokuda oluşuyor. Fluktan, hassas, eritematöz nodüller genellikle çevresinde kızarıklık, eritem oluyor. E, deri bariyerinde bozulmaya yol açan abrazyon, yabancı cisim apse oluşumunu kolaylaştırıyor. Etken çoğunlukla Staph aureus veya polimikrobiyal e, aerob, non-aerob olarak görülebiliyor. Yani bunların genel olarak yaklaşımları aynı. Hafif klinikte insizyon ve drenaj yeterli oluyor. Orta şiddetli klinik, e, kliniklerde de ampirik olarak trimetoprim, sülfametoksazol veya doksisiklin oral olarak. M R S A'da trimetoprim, sülfametoksazol. Yine e, M S S A'da da diklos, dikloksasilin ve sefaleksin yeterli. E, Şiddetli vakalarda insizyon, drenaj ve oral antibiyotikten fayda görmüyorsa, hani sırf bulguları eşlik ediyorsa ampirik olarak e, veya M R S A için vankomisin, daptomisin, linezolid, e, telavancin veya seftarolin e, başlanıyor hastalara. M S S A'da da nafsilin, sefazolin, klindamisin hani enfeksiyon durumuna göre devam ediyor. Tekrarlayan cilt apselerinde ise iltihap bölgesine bağlı lokal nedenler gözden geçirilmeli. Ee, ya, yabancı cisim varlığına bakılmalı. Pilonidal kist ve e, ya, lokal nedenler işte yabancı cisim, pilonidal kist, hidradenitis suppurativa gibi nedenler hani bu e, tekrarlayan cilt apselerinin sebebi olabiliyor. E, mutlaka drene edilmeli tekrar tekrar. Kültürel alınmalı, izole edilen patoloji, patojene yönelik bir antibiyotik tedavisi düzenlenmeli. Ee, eğer işte hani böyle yine tekrarlayan bir şey varsa bir dekolonizasyon tedavisi uygulanabilir yazıyor. Ee, yani günde iki kez intranazal mupirosin, günlük klorheksidin banyosu, günlük kişisel eşya dekontaminasyonu, çarşaflar, kıyafetler, havlular, beş günlük bir dekolonizasyon tedavisi öneriliyor. Ee, selülitte de deri ve deri altı dokunun enfeksiyonu. Ee, bu biraz işte fasyaya doğru ilerliyor. Ee, diyabet, periferik vasküler hastalıklar, e, deride bozulma, açık bölgeler ve obezite selülite yatkınlığı artırıyor. En yaygın patojenler yine e, streptokok pyogenes, Staph aureus ve gram negatif aerobik basiller. E, alt ekstremitede ve e, gözükebiliyor bilateral veya unilateral daha çok. Sağlam deriyle keskin sınırı olmuyor genelde. Lokal olarak oluyor bunlar. Eritem, ısı artışı, şişlik, lokal ağrı ve hassasiyet. Hani sistemikte ateş, üşüme, titreme, halsizlik yine akut fazları arttırabiliyor. Ee, bölgesel lap ve lenfanjit eş, eşlik edebilir. Ee, erizipelde de derin yüzeyel dermis ve cilt lenfatiklerinin tutulumu en sık yine grup A streptokok pyogenes. Ee, en, en sık yüzde sonra alt ekstremitelerde gözüküyor. Bakteri bütünlüğü bozulmuş deriden giriyor. Kolaylaştırıcı faktörler yine aynı. Diyabet, alkol kullanımı, venöz stazda kolaylaştırıyor.
Ee, üç dört günlük kuluçka döneminden sonra üşüme, titreme, ateş ile akut olarak başlıyor. Lezyon eritem şeklinde başlıyor ve hızla yayılıyor. Epidermis tuttuğu için sağlam deri ile enfekte deri arasında keskin sınır var. E, selülitten farklı olarak. Vezikül ve büller olabiliyor. E, görüntüleri de böyle selülit ve erizipel olarak. E, tedavisinde hafif kliniklerde streptokoklara yönelik oral tedavi, penisilin, sefalosporin, yine klindamisin. Ee, yani kliniği biraz daha hafif olmayan orta kliniklerde antibiyotik seçiminde işte e, yine Staph aureus'u kapsayan, e, metisilin dirençli Staph aureus'u kapsayan bir tedaviyle e, başlamak gerekiyor. E, I V penisilin, seftriakson, sefazolin, klindamisin yine orta kliniklerde başlanabiliyor. E, penetran travmaya eşlik eden bir selülit varsa e, mutlaka metisilin dirençli başlıyoruz. Hani, e, metisiline yanıt verenlerde hani e, penetran değilse metisiline yanıt verenlerde e, başlanabilir. Ama penetransa mutlaka peni, e, metisiline dirençlerle başlıyoruz. Yine e, e, bu riskleri arttıranlarda hani nazal M R S A kolonizasyonu olan kişiler, I V ilaç kullanıcıları, pürülan drenaj ve S E R S kliniği e, olan hastalar oluyor. Vankomisin veya diğer M R S A streptokoklara etkin antibiyotiklerle tedaviye devam edilebiliyor. Ciddi enfeksiyonlarda ise ampirik olarak mutlaka hani vankomisin, piperasilin ve tazobaktam, imipenem, meronem ya genişlerle ya da e, Staph aureus, M R S A dirençlerle başlamak gerekiyor. Tedavi süresi önerisi beş gün, etkilenen bölgenin elevasyonu, predispozan faktörleri ortadan kaldırma ve cilt hastalıklarının tedavisi öneriliyor. Ee, diyabetik olmayan selülitli hastalarda da kırk miligram prednizolon yedi gün boyunca e, önerilebiliyor. Yani tekrarlayan selülit hastalıklarında da yaklaşım olarak ödem, obezite, venöz yetmezlik, egzama ve ayak parmak arası yaraları gibi pro-, e, predispozan şeylerin tedavisi öneriliyor. E, yılda üç dört kez selülit geçiriyorsa hasta profilaktik antibiyotik protokolü mutlaka düşünülmeli deniyor. Oral penisilin ve eritromisin günde iki kez dört, e, elli iki hafta boyunca. E, yani bir de benzatin penisilin her iki dört haftada bir öneriliyor.
E, derin doku enfeksiyonlarına gelecek olursak, hani burada yine nekrotizan fasit, Fournier gangreni, gazlı gangren, klostridial gazlı gangren gibi e, şeyleri inceleyeceğiz. Derinin fasya tabakasını aşıyor, fasya tabakasında ve kas tabakasına kadar ilerleyen bir enfeksiyonları e, inceliyor, inceleyeceğiz burada. E, mortalitesi ve morbiditesi yüksek. E, genellikle cerrahi, travma veya basit bir cilt hasarına sekonder gelişiyor. Önemli bir kısmını nekrotizan fasitler ve miyonekrozlar oluşturuyor. E, nekrotizan fasit, e, yüzeyel deri enfeksiyonlarının derinleşerek fasya ve deri altı yağ dokusuna ilerlemesiyle karakterize. E, en ciddi bir yumuşak doku enfeksiyonu olarak geçiyor. Başlangıç lezyonu küçük bir sıyrık, böcek ısırığı olabilir. Başlangıç lezyonu yine selülit. Hızlı veya yavaş olarak nekrotizan fasite ilerleyebiliyor. Yüksek ate- ateş, sistemik toksite bulguları, e, hastanın dezoryante olmaması, letarjik olması e, eşlik edebiliyor. Subkutan dokuda gelişen tahta e, sertliği ayırt edici bir özellik. E, hipotansiyon ve organ yetmezliği olanlarda e, yaklaşık mortalite yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında. E, tip biri polimikrobiyal olarak geçiyor. Aerob ve anaerob. Cerrahi, diyabetik, periferik vasküler hastalıkları yine predispozan faktörler. Tip ikisi ise monomikrobiyal olarak geçiyor. Bunların sebepleri de e, Streptococcus pyogenes, Staph aureus, Vibrio vulnificus, Aeromonas, yine anaerobik streptokoklar. Künt travmalar, ince kesik ve yaralanmalar, yanık, varisella enfeksiyonları, parenteral ilaç bağımlılığı da yine monomikrobiyal için risk faktörü. E, nekrotizan fasit görüntüsü de bu şekilde. E, cilt altında da hava B T görüntüsünde görülebiliyor. E, bunun için bir e, risk skoru var. E, Laboratory Risk Index of Necrotizan Fasi, e, Fasit için. E, bunda da C R P'nin yüz elli altında olması, yüz elli üstünde olması, e, yine dört skor. Yani bu skorlamaya göre e, işte lökosit sayısı önemli, hemoglobin değeri önemli, anemi varsa bu yine bir skoru arttırıyor. E, hipo, hiponatremi olması e, skoru arttırıyor. Kreatin e, yüksek olması skoru arttırıyor. E, glukoz seviyesinin yüksek olması skoru arttırıyor. E, Ve bu skor sekizin üzerinde ise e, yüzde yetmiş beş hani e, nekrotizan fasit öngörme oranı. E, altı ile yedi olduğunda yüzde elli ile yüzde yetmiş beş, beşin üstünde olduğu an e, bu yüzde ellinin üstüne çıkıyor. E, Fournier'e gelecek olursak, e, Fournier de aslında bir nekrotizan fasit çeşidi. Perianal bölgeyi tutan, yani e, kasık bölgesini tutan, üreme organları ve çevresini tutan bir e, nekrotizan fasit çeşidi. E, Yani nadir bir yumuşak doku enfeksiyonu üreme organları çevresinde. İlk kez bin sekiz yüz seksen üç yılında Fransız bilim insanı Jean Alfred Fournier tarafından adlandırılan bir şey. Ee, görüntüsü bu şekilde. Genital organın nekrotizan fasiti daha sık ileri yaş erkeklerde görülüyor. Ee, yani çok nadir de olsa kadınlarda, hani çocuklarda da görülebiliyor. Ee, skrotumla sınırlı, ya, e, penise, perineye, abdominal duvara kadar ilerleyebiliyor. Ee, yine predispozan faktörler arasında diyabet, lokal travma, e, perirektal, perianal enfeksiyonlar, bu bölgedeki cerrahi girişim e, bu Fournier gangrenine yatkınlaştırıcı unsurlar olarak kabul ediliyor. Etkenler mix aerobik ve anaerobik flora olarak genelde hani monoaerobik de e, monobakteriyel de olabiliyor. E, aerobik gram negatif bakteriler, enterokoklar, bakteriyedes, peptostreptokoklar gibi anaeroblarla e, gözükebiliyor. Şimdi e, enfeksiyon çok şiddetli bir ağrıyla başlıyor skrotum ve penis e, çevresinde. Enfeksiyon e, hızlı şekilde karın ön duvarına ve gluteal kaslara kadar yayılıyor. E, skrotum şiş, ağrılı, koyu mor görünümde ve krepitasyonlar e, hissedilebiliyor. E, karın ön duvarının enfeksiyona iştirak ettiği durumda nekroz iyice genişlemiş oluyor. E, testisler kendi arterlerinden beslendiği için genelde bu şeyde sağlam. Yani acil cerrahi debritman ve uygun e, ve çabuk hızlı antibiyoterapi başlanımı bunda hayat kurtarıcı.
Ee, yani radyografide de teşhisini ve gidişatını değerlendirmek için direkt grafi bizim için önemli. Ee, yumuşak doku altındaki hava e, örnekteki gibi de gözükebiliyor. Ee, ilk tercih edilecek görüntüleme tekniği bizim direkt grafi. Ee, gazı, yabancı maddeleri ve ödemi göstermede önemli. Ee, o şekilde B T'de de görüntüler yine hava, cilt altı hava densiteleri görüntüdeki gibi gözükebiliyor. Ee, destekleyici tedavi önemli. Sıvı elektrolit replasmanı, metabolik ve glisemik kontrol. Yine N S A I D'lerle ve steroidle ağrı e, ve anti-inflamasyon önemli. E, cerrahi yaklaşım, debritman en önemlisi. Yani acil cerrahi gereksinim gerektiren bir durum. Acil de, debritman, insizyon ve drenaj gerekiyor. Gereğinde kemik rezeksiyonu ve revaskülarizasyon veya amputasyona kadar gidebiliyor. Tedavisinde de işte dediğimiz gibi cerrahi konsültasyonu ve geniş debritman. Ampirik olarak antibiyotik, e, burada vankomisinden, linezolid'den başlıyoruz. Piperacillin, tazobaktam, karbapenem ya da seftriakson, metronidazol e, gibi kombine olarak devam ediyoruz. Monomikrobiyalse eğer e, Streptococcus pyogenes hani e, kültürde üreme yapıldıysa Streptococcus pyogenes için penisilin, klindamisin, Vibrio vulnificus için doksisiklin, seftriakson, Aeromonas için de doksisiklin, siprofloksasin öneriliyor. Polimikrobiyal ise vankomisin artı piperacillin, tazobaktam ön planda. Ee, gazlı gangrene geçecek olursak bu da e, miyonekroz, hani e, şeyi fasyayı da açmış, aşmış durumda, tamamen hani kas dokusuna kadar bir miyonekroz durumu e, var burada gazlı gangrende. Yani en sık etken e, Clostridium perfringens. Bundan dolayı da Clostridial ve non-Clostridial olarak e, değerlendiriliyor. Travmaya sekonder olarak görülüyor genelde. Travmadan hemen sonra e, başlayan şiddetli ağrı önemli bir klinik bulgu. Cilt başlangıçta soluk, e, sonrasında bronz, daha da sonrasında mor bir renk alıyor. Kötü kokulu akıntı ve krepitasyon geç bir bulgu. Yani e, Daha sonrasında zaten hastalık başlamış oluyor yani. Sistemik toksite bulguları mevcuttur. Hızlı, hızla şoka ve organ yetmezliğine ilerleyen bir durum. Ee, operasyonda kasın kasılmadığı, bıçak değen yerlerin kanamadığı ve kas dokusunun dağıldığı görülür. Non-travmatik ve spontan formunda etken çoğunlukla Clostridium septicum, G I S malignensilerinde de. Yani görüntüsü bu şekilde. Ee, yine bunun palpasyonunda, krepitasyonlar cilt altı hissediliyor. Tedavi yaklaşımında ise e, yine debritman, ampirik olarak da geniş spektrumlu e, I V antibiyotik tedavisi öneriliyor. Vankomisin, piperacillin, tazobaktam. E, yani kesinleşmişse klostridial miyonekroz olduğu, hani e, penisilin ve klindamisin'e geçiş öneriliyor. Ama e, kesinleşmemişse ampirik olarak başlıyoruz. Yine non-klostridiallerde de vankomisin ve piperacillin tazobaktamla devam ediyoruz. Hiperbarik oksijen tedavisinin kanıt, e, kanıtlanmış bir yararı henüz bulunmamış. E, hatta resüsitasyon ve cerrahi debritmanı geciktirebileceği için önerilmiyor da. Isırık ile ilişkili enfeksiyonlara gelecek olursak, e, köpek ısırığında üreyen bakteriler, işte streptokoklar, Staph aureus, Pasteurella, Eikenella, e, anaeroblar, Fusobacterium bacteroides. Yani kedi ısırığında Pasteurella multocida, insan ısırığında streptokoklar, Staph aureus, e, Eikenella corrodens ve Haemophilus olarak hani e, kontamine bakteriler listelenmiş. Hayvan ısırıklarında yaklaşım olarak e, yüz yaralanmaları hariç diğer yaralanmalarda e, primer yara kapatılması önerilmiyor. Islak pansumanla e, o şekilde yara açık olarak sekonder iyileşmeye bırakılıyor. Bol su irigasyonu, debritman ve profilaktik antibiyotik öneriliyor. Yani e, bununla ilgili işte hayvan ısırığı ile ilişkili enfeksiyonlarda amoksisilin, klavulanat gibi e, hem aerobik hem de anaerobik etkenleri kapsayan antibiyotikler kullanılmalı ve e, tetanoz ve kuduz profilaksisi e, yapılması kesin bir şekilde öneriliyor.
E, yani özellikle e, profilaktik antibiyotik, bu kedi ve köpek ısırıklarında profilaktik antibiyotik kompromize hastalarda, asplenik hastalarda, ileri dönem karaciğer hastalarında, ısırık bölgesinde ciddi ödeme olan hastalarda, orta veya ciddi yaralanması olan hastalarda, periost ve eklem kapsülüne ulaştığı düşünülen yaralanmalarda beş gün süreyle hani profilaktik olarak öneriliyor. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.